Arasında çok değeri olan bir gündür. Bugün Hira ufuklarından doğan güneşi çağrısını devam ettiren anlayışın en mükemmel temsilcisi.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Şeydir. Ve le zikrullahi ekber. Bunu Allah buyuruyor Celle Celaluhu.
İhvan kardeşlerim, annelerim, bacılarım.
Ahmet Yesevi gibi büyük bir zatın dünyayı teşrif ettiği yer orasıdır. Sene miladi olarak bin doksan üç Sayram'da dünyaya geldi. Kimin evladı? Hazreti Ali Efendimizin evlatlarından, Ehli Beyt'ten Şeyh İbrahim diye bilinen, hal sahibi, keşif, keramet, ilim, ahlak sahibi bir Allah dostunun Gevher Şehnaz diye bir kızı var. İkinci çocuğu Ahmet Yesevi.
Zamanımızın imamı ve Mevlana.